Ederiz, sağ olun. Zahmet oldu ya.
Dünya yoruldu nefretten, başka çare yok sevmekten. Zalimler gelse nafile nafile, yan yanayız biz.
Yüzde seksen beş katılımla defalarca seçim kazanan ve yirmi iki yıl boyunca iktidarda kalabilen dünyada başka bir parti yok, lider yok. Nice Amerikan başkanları değişti, nice Almanya başbakanları, nice İngiltere, hepsi değişti defalarca. Ama Türkiye'de milletimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmedi ve vazgeçmeyecek.
El ele el ele millete güven,
Umudun adı AK Parti, icraatın adı AK Parti, geleceğin adı AK Parti. Durmak yok, yola devam diyoruz. Hep doğrunun yanında olmaya devam edeceğiz inşallah.
devlete güven, Türkiye için. AK Parti ile istikrar, istikamet, istikbal. AK Parti ile istikrar,
Siz de iyisiniz inşallah. Üç buçuk yaşındayım. Buçuğunu bile seviyor ya.
istikamet, istikbal. AK Parti ile istikrar, istikamet, istikbal. Millete güven, devlete güven, Türkiye için. Millete güven.